Tamam. Kullanıyoruz, evet.
Dişi erkek fark eder mi?
Fark etmez abi ya. Bir tane köpek lazım sadece bana.
Açtıktan sonra arkadaşımızda mantar var mı yok mu bunu tayin edebiliyoruz. Eğer ki mantar varsa floresan boyama rengini veriyor. Hayvanlarda, arkadaşlarımızda abdomen dediğimiz karın bölgesini incelerken kullanabiliyoruz. Şu şekilde.
5-10 dakikadan oluşan
Hepinizi Hatay Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ne hayvan sahiplenmeye bekliyoruz. Hayvan arkadaşlarımızı satın almayın. Lütfen sahiplenin.